Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir bombayla geldim. Gayet güzel olan pofidik pofidik olan poğaçalarımızla geldim arkadaşlar. Gayet hoş ve böyle pofidik pofidik yumuşacık görüyorsunuz. Güzel bir poğaça yaptık bugün. İçi kaşarlı ve maydanozlu poğaçalarımız gayet güzel oldu. Buzlukta da saklayabileceğiniz güzel bir poğaçamız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet mükemmel oldu. Sizler de bu tarifi yapmak isterseniz, denemek isterseniz hemen birlikte yapıyoruz ve tarifimize geçiyoruz arkadaşlar. Malzemelerimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere hızlıca sayıyorum. 3 tane yumurtamız var arkadaşlar. İkisinin sarısını ayırdık. Bir tanesinin sarısının içinde. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir paket mayamız, bir su bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. 3 yemek kaşığı şekerimiz, 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdumuz ve burada da unumuz hazır. Ve bu efsane poğaçaya başlıyoruz arkadaşlar. Hem görünümüyle hem yumuşaklığıyla efsane olan bir poğaçamız. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz hamuru akşamdan yoğurup pazar sabahı kahvaltılarınıza yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hamurunuzu mayalayın arkadaşlar. Koyun buzdolabınızda sabaha kadar orada mayalansın. Gayet de güzel olan bir poğaçamız. Annem şimdi bütün malzemelerimizi koydu içine. Güzelce karıştıracak. Annem karıştırsın. Ben de diğer malzemelerimizi ilave ederken göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, kuru malzemelerimizi koyduk. Güzelce karıştırdık. Şimdi sıvı malzemelerimizi ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettik. Sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Ilık suyumuz, ılık sütümüz.
Sütümüzü, suyumuz da ılık arkadaşlar. Bir paket mayamızı koyuyoruz ve şimdi güzelce karıştırıp dur anne ben yardım edeyim sana.
Anneciğim hep gölge oluyor akşam olduğu için.
Arkadaşlar yemeğimizi erken yedik bugün. Anneme dedim hadi dedim bir poğaça yapalım çayın yanına akşama. O yüzden böyle gölgeli oluşuyor ama bu poğaçanın tarifini sizlere mutlaka çekmek istedim. Çünkü çok güzel. Önce göze hitap ediyor görünüşüyle, sonra pofudukluğuyla damaklarımıza hitap ediyor. Pazartesi kahvaltılarınızda vazgeçilmez olacak bir poğaçamız. Güzelce karıştıralım. Ben de sizlere hamurun kıvamını göstereyim sana. Arkadaşlar hamurumuz gayet güzel oldu. Böyle yumuşacık. Şimdi 40 dakika kadar dinlenecek arkadaşlar. Dinlendikten sonra iç harcımızı da hazırlayıp hemen bezelerimizi yapıp yapmaya başlayacağız bu harika poğaçalarımızı. Arkadaşlar poğaça hamurumuz geldi. Gayet güzel oldu. Kabarcık kabarcık 40 dakika kadar dinlendirdik. Hemen unumuzu serdik soframızın üzerine. Şimdi bezemizi yapacağız. Ne büyük ne küçük olacak.
Hamur keseceklerimiz kirlendi bugün. Kaşıkla yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak hamur bezelerimiz, poğaçalarımızın bezesi arkadaşlar. Annem hepsini yapsın, ben de size göstereyim. Arkadaşlar 20 tane poğaça bezemiz hazır. Bizim ölçümüzde 20 tane çıkıyor. Siz de bizim ölçüye göre yaparsanız sizinki de böyle 20 tane çıkar. Şimdi biraz dinlensinler. İçine de kaşar rendesiyle maydanoz yapacağız arkadaşlar. Onu da hep birlikte hazırlayalım. Arkadaşlar birazcık kaşar rendeledik. Bir tutam da maydanoz koyduk için arkadaşlar gayet güzel oldu. İç harcımız hazır. Şimdi bezelerimiz de dinlensin. Sonra yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızın mayası geldi. Bezelerimizi şimdi açıyoruz elimizde böyle hafiften, çok açmıyoruz. İçine hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi güzelce annem sıkı sıkı kapatıyor arkadaşlar.
Böyle sıkı kapatalım ki açılmasın piştiği zaman, kaşarı dışarı taşmaması için kızım. Böyle bayağı bir şey diyoruz, altı sıkılaştırıyoruz.
Gayet güzel bir poğaçamız oldu.
Yanlış yere mi tutuyorum anneciğim?
Arkadaşlar burada da yapmış olduğumuz bezelerin poğaçalarımız var.
Bir tane daha yapalım kızım.
Görüyorsunuz sizler de yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize böyle çiçek şeklinde sıraladık. Bunlar çok güzel kabaracak arkadaşlar.
Evet.
Yumurta sarısı süreceğiz. Üzerine burasına sürprizimiz var.
15 dakika bekleteceğiz kızım, böyle yaptıktan sonra 15 dakika beklemesi lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci poğaçamızı yapıyoruz sizlere.
Çok kolay, çok basit.
Hamuru çok güzel arkadaşlar. Yani bu şekilde bile pofuduk pofuduk.
Evet.
Yani çok güzel, anlatamıyorum size. Hamurunu mutlaka yapmanız lazım.
Bir tane daha yapalım anneciğim.
Evet. Görüyorsunuz hazır. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz. O da güzel oldu. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini yapalım. Sonra sizlere göstereyim. Tesbih mayamız da geldi arkadaşlar. Şimdi güzelce yumurtasının sarısını ayırmıştık. Şimdi sürüyoruz güzelce her tarafına. Ve annem sürprizimizi de koysun üzerine. Çok güzel arkadaşlar, görünümüyle gayet. Önce göze sonra mide hitap eden bir poğaçamız. Görüyorsunuz. Şimdi kocanın hepsini yapsın.
Hepsini yağlayayım, ondan sonra koyalım anneciğim.
Arkadaşlar annem sürsün yumurta sarısını. Üzerine süsünü koyarken sizlere de göstereyim.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız gayet güzel oluyor. Böyle ortasına dilimlemiş olduğumuz peynirlerimiz. Bu şekilde arkadaşlar aparatımızı ortasından kesiyoruz poğaçalarımızı. Biliyorsun teslim mayasını yaptık. Üzerine yumurta sarısını yağladık. Ve bu şekilde kesiyoruz. Böyle aparatınız yoksa bıçakla da olur. Şimdi buradan da peynirimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, kesiyoruz ve burgu peynirlerimizi ortasına böyle bu şekilde koyuyoruz. Gayet de güzel oluyor. Çok güzel bir poğaça tarifimiz. İçinde biliyorsunuz maydanozla kaşar peynirimiz vardı. Üzerine de böyle burgu peynirimizden koyuyoruz. Ve gayet güzel bir poğaçamız olmuş oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, poğaça hamurunuzu yapın. Dolaba koyun. Buzlukta sabaha kadar kalsın normal dolapta. Sonra sabah kalkınca da hamurunuzu güzelce yapıp poğaçalarınızı güzelce pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Annem hepsini yapsın. Ben de sizlere sonra tekrardan göstereyim. Poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde hazırladık ve şimdi fırına girecek. Güzelce pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Çayımızı da koyduk. Gayet de güzel oldu. Poğaçalarımız pişti. Gayet de güzel oldu. Böyle temiz bir sofra bezimizin üzerine poğaçalarımızı fırından çıkar çıkmaz aldık. Dinlendiler. Görüyorsunuz yumuşacık, taptaze ve gayet de güzel oldu poğaçalarımız. Biliyorsunuz bugün sizlerle birlikte kaşarlı pamuduk pufidik poğaça yapmıştık.
Evet.
Gayet de güzel oldu. Deneyecek olanlar, yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.